Canlı yayın yapıyorum. Hı hı. Evet. Merhabalar, hoş geldiniz. Ay, çok soğuk. Biz yaylaya çıktık. Yaylada kar yağıyor. Reyhan Karahasanoğlu hoş geldin. Sıla hoş geldin. Merhabalar. Almanya'ya selamlarımı gönderiyorum. Reyhan Kas e, Karahasanoğlu merhabalar. İyiyim, teşekkür ediyorum. Sizi sormalı. Müfide ablacığım hoş geldin. Belçika'ya selamlarımı gönderiyorum. Oh, hızla yükseliyoruz. Şöyle şu ortamı sizlerle paylaşmak istedim. Mina merhabalar, hoş geldin.
Anne canlı yayın mı açtın?
Evet, evet canlı yayın açtım.
Bana ver.
<laughs>
Ben okuyacağım.
Tamam oku aşkım. Şöyle yüz yüze de selamlarımı göndereyim.
Dur, kendime çevirmiştim.
Merhabalar. <laughs> Tamam. Merhabalar. Çocukları aldık biz şimdi. Masaya mı kuralım?
İstanbul'da şeyler başladı.
Aşkım sen devam et. Etrafı göster.
Az eldivenimi takacağım.
Tamam, masayı kuralım biz de.
Merhabalar. İyiyim, siz nasılsınız? Arabaya geçtim. Ay yansımam. Şöyle. Bunlar kar geçirmiyor. Şey boş canlı yayın var. Şöyle.
Ya da şöyle sohbet edelim. Merhaba, ne yapıyorsunuz? Şunu biliyor musunuz? Bubble tea. Bubble tea katmışsın. Ay. Ma neyliymiş? Mango aromalı. Bu da ejder meyvesi ve çilek aromalı. Ama şeyleri çok küçük. Diğer şeyler birlikte deneyelim. Ben de denemiştim ama size de içirmiş gibi olur. Siz de için. İçtiniz mi? Tamam. Abim geldi arabaya. Nereye gidiyoruz? Nereye? <laughs> Bir yere gidiyoruz. Ay. Şimdi çilekli içiriyorum. Aa şey diyoruz. Ne? Siz için. İçtiniz mi? Tamam. Çok özür dileriz, pardon. Hadi biraz yorum yorum. otuz altı kişi de hadi.
İyi mi böyle? İyi mi böyle?
<laughs> Abim de burada.
Ay.
Merhaba.
Merhaba. Hmm.
Şevoş! Şevoş! Azal Şevoş'u çağır bana. Şevoş bir gel.
Merhabalar. Selamlar. Çok soğuk, aşırı derecede soğuk var. Tanem Hanım nerede kaldı?
O şemsiyeyi açsana oraya.
Anne ben şimdi tutabilirim.
Ah.
Nereye?
Gelir mi oraya?
Ver.
Rüzgar. Bizim şemsiyeyi.
Etrafı göster anneciğim.
Bab abi senin için bir şeyler almışlar.
Ne yazmışlar? Ön yeğenin söyle bana. Memnun oldum.
Etrafı göster anne.
Etrafı tamam.
Hı hı.
Anne ama eldivenim basmıyor ki.
Yavaş.
Ben de size şöyle göstereyim.
Şey, balkondan poşet var mı?
Hadi gelin siz de kar topu savaşı oynayalım. Telefonu düşünmüyor muydu? Alın. Alın size. Aha. Alın. Telefon ıslandı. Şöyle. Ay düşüyordum. Ben şuraya geçeceğim.
Çocuk döküldü.
Hı? Oh. Şş, aslanım.
Sevcan tabak aldık mı biz?
Oo, şeyim dondu.
İyi de.
Heh.
Tabak.
Tabak yok. Sen koydun ya.
Nasıl olacak?
Ya bu portakal tabağı var işte. Bu portakal başka bir şey koy.
Portakal suyu da başka bir şey koy.
Poşetin üstüne koy. Portakalı.
Abi bak.
Niye böyle oldu? Az ıslak mendil getirsene bana.
Nerede?
Araba.
Hani şunu çekeceğim.
Şimdi şunu. O suyu var da şey yapalım.
Hah.
Çok şey harcadım suyu, çünkü suyu. Kapağı yok mu onun? Hı.
Onu siliyor, orada olmaz.
Şuraya getireceğim. Başka bir tane daha vardı değil mi?
Evet. Tamam hemen göstereyim etrafı.
Ya şey yapın. Peçete var ya, peçete çekin.
Ay düşüyordum.
Ben senin gazeten vardır diye düşündüm.
Nasıl yok ya?
Etraf böyle. Gördünüz mü?
Var mı? He?
Pide var. Pide tabağı var.
Tamam he, onu da koyun, o da, o da var. Aynen.
Anne!
Tamam.
Anne benim çubuk şeyim vardı ya.
Şey, onu, onu, onu ver bana. Onu ver bana.
Anne! Çubuklu krakerim vardı ya.
Efendim kızım.
Çubuk krakerim vardı ya benim.
Aha, o sonra.
Onu getir az.
O sonra anneciğim.
Ay yiyeceğim. Yiyeceğim, getirsene.
Ne yiyeceksin?
Çubuk şeyi. Anne getirsene.
Bir saniye. Şunu bir halledeyim.
Nerede ki o?
Onu da şunu, şunu silelim. Şunu alalım bunu.
Anne neresi burası?
Burası Bektaş kızım.
Bektaş.
Aa ben geldim.
He? He?
Ben geldim diye.
Çatal yok mu? Elimle mi yiyeyim?
Onu şey, şey, bana onu aç.
Ne?
Nasıl açacağım?
İkiye bölelim ya zaten.
Karamelli topçuklu. Böyle karamel tadı geliyor.
Yorumları okuyor musun anneciğim?
Hı hı.
Hamide Güngör hoş geldiniz. Azize Güven hoş geldiniz. Merhabalar Fatma Yılmaz selamlar, hoş geldiniz. Bektaş burası. Aşağıda yağmur yağıyor ama e, yaylaya. Kulakkaya'da bir şey yoktu. Kar yok.
Selamlar.
Bektaş'ta var. Çakır Genç Türk hoş geldiniz.
Tamam.
Evet hanımı diyorum hasta olacaksın. Yukarısı çok esiyordu ama burası baraka gibi bir yer bulduk. Burası gayet iyi.
Böcek vardır ama burada.
<laughs> Şu anlık bu soğukta böcek ne yapsın?
Isırdığınız an karamel tadı geliyor.
Nurten Levent merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Sizler de süpersiniz. Ve e, çok uzun zaman oldu sizlerle bir arada olmayalı. Yayın gayet güzel. Şu an balığımızı yapıyoruz. Balığımız kızarıyor. Hmm, hava soğuk, kar yağıyor.
Balığımızı onlarla yiyelim. Balığımızı onlarla yiyelim. Ben onlarla yiyeceğim. Kapatma.
Azize Güven tabii ki öperim. <laughs> Öptüm senin için.
Müfide ablacığım tabii ki öpüyorum. Bu Müfide ablaya gelsin.
Nerede?
<laughs> Saniye Deniz merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Ona söylüyor.
Bu kadar ara verme, özlüyoruz Sevilcan diyor. <laughs> Tabii ki bundan sonra ara ara böyle e, atacağız.
Anne ara ara demi, ara ara atma diyorlar. Hep at diyorlar. <laughs> Sense ara ara diyorsun.
<laughs> Nurşen Şen, e, Şenyerli merhabalar, hoş geldiniz. Ama okumam lazım, konuşmam lazım anneciğim.
Ben okuyorum.
Ben de az balığa mı bakasam?
Yüzde yirmi yakın ekran. Bu da aç, bu aç.
Oluyor mu?
Abi bu plastikte de açık oluyor. Onun lastikte şey büyük ya. Yoruyor ya.
Yorumları oku böyle şey tamam mı anneciğim?
Hı hı.
Yeni gelen arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz.
Araba soğuyor.
Meltem merhabalar, hoş geldiniz Meltem Hanım.
Ne oğlum nesi?
Biz seviyoruz sizi Sevilcanım, seviyoruz.
Telefon alalım.
Güzel kızım demiş. Ee, Saniye ablacığım çok çok teşekkür ediyorum. Becerikli düzenli bulunmaz kadın. Teşekkür ediyorum. Azize Güven. Bir yandan tanem tırtıklıyor. Burada Şevval var. Çocuklar çocuklar hep beraber geldik.
Heh.
Bir kaçamak yaptık.
Yani ya.
Tanemciğim kaçıncı sınıftasın demişler.
Üç.
Gözüm de çok fazla görmüyor. Ee, Hatice Alver merhabalar, hoş geldiniz. Zehra Soytemiz merhabalar, hoş geldiniz. Oldu mu?
Evet otur ya.
Ne oldu ya?
Oo süper, tamam. Bardak var mı?
Bardak arabada kutunun içinde var.
Şöyle balığımız kızardı.
Kutunun içinde yani.
Tanem Hanım.
Eldivenimi çıkarttım da çok soğukmuş.
Şöyle ortamı göstereyim.
Ya soğumadan yiyin hadi.
Tamam. Hı hı.
Hangisi?
Saniye ablacığım çok çok teşekkür ediyorum.
Ha bu da var.
Şimdi mi getirdiniz?
Yok, sushi gelmedi.
Kısa bir yayın oldu. <laughs> Burada ben müsaadenizi isteyeyim. Ee, biz de karnımızı doyuralım. Ee, sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Ben kapatacağım.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın, yemeği yiyince tekrardan açacağız.
Hoşça kalın.
Bu tutsa.